Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün O S M oynuyoruz ve rakibimiz adına Demirspor Suhu Devger diye birisi. Neyse maçı başlat diyorum ve maça hemen başladık. İlk yarı onlar da bir fırsat Amrabat denedi bizde de.
Ömer Bayram, Max Gradel çizgide.
Aga be. Gördüğünüz ekranda. Aga be Mahrez.
Max Gradel.
Abi bu maç iyi oynarız diye düşünüyorum. Hakemi çaresiz bırakıyor, sarı kart. Yani çalık, çelik sarı kart. Çok sert kaymış o adam. Burada burada etkili gel, güzel atak, konuşamadım. Hadi hadi gol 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 gol. Gol bir sıfır Griezmann'la öne geçiyoruz. Güzel bu. Troy Boğa Maximin. Haydi Maximin. Senden bekliyorum bunu. Hadi Maximin. Gol! Arda arda goller geliyor. Gol! Burada benim sınıfta Ergül diye bir çocuk var. Bak bu maçı izle. Abi ne maçı ya? İşte bu videoyu iz- Burada burada. Aga be üç gelmedi. Bu, bu videoyu izleyeceğim bak. İzlemezsen yarın seni döverim ha. Ya dövmem de işte. Yarın ben sana ne yapacağımı bilirim ya. İzleyeceğim lan bir videoya. Bak seni de etiketleyeceğim hatta ya. Açıklamaya mı ya? Başlığa mı ne etiketlerim artık. Yani burada ilk yarı bitti, iki sıfır önde tamamladık. Hari, sen üst seviye maçlarda nasıl oynaması gerektiğini bilirsin. İlk yarı hakkında görüşlerin nedir? Stadyumdaki taraftarları kıskanıyorum. Saat sırada oynanması gereken kocaman bir kırk beş dakika daha var. Oğlum, kesin yine çok saçma şeyler yapmışlardır ya. Yani bu Türkiye taraftarlar gibi, yani bizim taraftarlar gibi böyle rakip takımın, yani başka ülkenin maçla yaptığımızda onun marş okunduğunda böyle şey yapıyorlar, sürekli ıslık çalıyorlar. Onlar çalmıyorlar ki bunu yapan tek ülke biziz zaten. Araya araya girmek zorundayım. İkinci yarı için mikrofon, mikrofonlar tekrar spikerlerimize dönüyor. Tamam, dönsün. Arka, dur dakika televizyon sesini kapatayım.
Kaleci Tokatev ama tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Oğlum ben nasıl burada burada hadi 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 atarsın. Atar aga be. Evet sesi biraz kıstım çünkü gelebilir yani sesi. Telife girer diye korkuyorum aga. Maç var burada. O da birinci lig maçı. Oğlum birinci lig maçları Süper Lig maçlarından daha eğlenceli oluyor. Daha zevkli oluyor. Çünkü oyuna giriyor. Tamam girsin. Mahrez çıkmış. Tamam.
seksen dokuz doksanıncı dakika. Onlar da değişiklik. Ne değişikliği oğlum, maç bitti zaten. Ve maçı kazanıyoruz. Biraz ses biraz kısayım. Az önce şimdi şey gelecek. Tamam. iki sıfır. Buna inanabiliyor musun Harry? Sizce Fenerbahçe bu akşam nasıl bir performans gösterdi? Griezmann bugün takdirlerimi kazandı. Atılan bir gol ve kaleyi görünce vur taktiği ile olan uyumu çok iyiydi. Aa, o taktiği kurmuştu. Ne? Videodayım. O tamam o zaman ben ne? Ben bu taktiği kullanayım lan o zaman hep. Tamam. Her maç bu taktiği kullanacağız o zaman. İki oyuncunun yeterince formda kaldık olmadıklarını görüyorum belki. Oğlum ne diyorsun ya? Git mal ya. Daha ne yapayım oğlum, elindeyim. Elimden geleni yapıyorum ben işte. Oğlum az önce ne oldu lan? Abi. Oha. Artmış lan para. Hayda bu niye gelmiyor şimdi? Şöyle yapayım gelir. Bak yine baka girecek biliyorum, az önce girdi arkadaşlar. Bak ya bak. Ya böyle durma işte, böyle durma. Arkadaşlar dur bir dakika dur bir dakika. Tamam oyuna tekrar girdim şöyle. Hemen. Ha geldik. Oğlum bonus varmış lan burada. Neyse alalım, dört tane şey geldi en azından. Bu oyun parası neyse artık. Burada on beş milyon paramız oldu. Bir bakalım lan belki oyuncu alırız. Şöyle. Transfer listesi de oğlum ne bildirimi yine ya. Dostluk maçına neyse. Bakalım bir şöyle abi oyuncu alabiliyor muyuz? Şöyle doğru düzgün bir oyuncu. Aslında şu Skoçalı alabiliyorum ama almayacağım, o kötüymüş. Abi niye böyle ya? Dur bir dakika. Stoper falan var. Şu an kalecilere bakalım. Kaleciye pek ihtiyacım yok ama bak Neuer'i alabiliriz. Şu Neuer'i. Alsak mı lan acaba? Düşüneyim bir dur. Alabiliriz ne? Magyani. Bu ne alaka oğlum ya? Yükseliş falan diyor. Ya git git ya. Ama doğru düzgün bir şey yok ki benim alabileceğim. As, neyse o zaman artık yarın bekleyeceğiz. O, o maç neymiş bakalım bir. Analiz et. Hayda. Ama ben dostluk maçı yapacaktım. Lan ne dostluk maçı, siktir git ya.
Mane. E. Oğlum bu nasıl kadro? Taktiklerine bakalım. Aa, bunlarda da kale görünce vur. Tu, offside tuzağı ama adam arkadaş falan tam öğrendiğimiz iyi oldu. Şimdi gidelim şöyle taktiklerin. Neredeydi taktik? Taktik. Taktik. Nerede lan? Nerede bu oğlum? Ha şurada. Ha bak kaleyi vurunca görünce vur. Kontra atak mı yapsak? Griezmann çok koymuştu da. Yok ya biz kontra. Ama defansla iş yapalım çünkü vurdu. Hı, o falan diyor. Kontra atak yapalım tamam. Dikkatli. Normal. Agresif. Ha biz dikkatli olalım. Bak buradaki defanslar oğlum bekler ileri olmasın. Bunlar bekle ileri de olsun. Orta sahalar pozisyonu yok. Defansa yardım etsin bunlar. Hücumlarda orta sahaydı. Geriye dönmesin. Bunlar bunlar hücumda dursun. Bunlar önemli. Bunlar sadece hücum diyelim. Ama şey çok olur ya. Orta saha desteklemeyiz. Rakibe şöyle yakın oynayalım ama. Tam sağ baskı mı yapsak lan acaba? Tam sağ baskı mı yapsak oğlum? Ya yok ya yapmayalım şimdi yeriz. Ya da yapalım boşver. Hücumcu diyor. Lan herkes hata lan. Önüne geline vursunlar vallahi. Vurduğumuz gol olsun da. Topa hakim oluyor. Bunu ne yapsam? Yüksek hızda paslaşma. Paslaş. Oğlum kaptırırız ya. Yok. Tek pas futbol aynen. Tek pas futbol seksen beş yapalım bir dakika. Tamam. Adam adama markaj. Adam adam. Alan markaj mı yapsak lan acaba? Alan alan markaj yapalım. Ya da yok ya. Offside tuzağı. Hadi olsun ya. Evet taktiklerimiz bunlar. Bakalım şöyle bir rakip. Kayserispor adamın yetmiş bir overall'ı varmış. Oğlum benim şeyim çok iyi değil ya formum. Ama bak şöyle iyi olabilir belki oyuncu satarak. Bak kimi satalım biliyor musun? Onun yerine iyi oyuncu alırız. Şöyle. De kötü olan veya hiç oynamam böyle. Zaten ben kötü olanları atıyorum. Böyle iyi olanları atmıyorum. Ya bir orta saha çekeriz ya. Aynen aynen. Bir kovmuştum lan zaten. O da İsmail Yüksek diye ya. Neyse. Yok lan İsmail miydi? Aynen İsmail gitmiş tamam. Bak şöyle bakmaya devam edelim. Söyüncü sen hiç satamam. Ha bak aslında şu yok evre. Bayatı satabilirdim de neyse ya bak. Satamam ya. Anında saat şey geliyor. O yüzden benim şu paradan ihtiyacı var. O yüzden şimdi reklam çıkacak arkadaşlar.
Arkadaşlar beş yüz tane reklam izleme arası reklamdan sonra beş tane şu paradan oldu artık adı neyse. Şimdi bak artık ben kimi satacağımı karar verdim. Bak kim gitsin, hangi gerizekalı gitsin? Ha, gerizekalı demeyelim ya, yok. Bak kim gidecek biliyor musun? Mert Hakan yanbaşı satacağım. Lan yere git lan. Hadi siktir git ya. Tamam. Ama gerçek hayata gitme. Sen gerçek hayatta iyisin. Neyse şöyle gidelim yani. Allah'ım inşallah oyuncu vardır ya, güzel oyuncu. Ben ben boşuna satmış oldum yoksa orta sahalara bakacağız. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Aha. Arkadaşlar buldum. Vallahi buldum. Bak ne yapak biliyor musun? Aa, Modric alabiliriz lan. Modric alak mı oğlum? Param tam yetmiyor ya. Aa, İrfan Can şeyi satak İrfan Can'ı. Hayır oğlum gerçekte değil. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ya elli saat reklam mı izleyeceğim ben değer arkadaşlar. Modric'i ha, Modric'i almak için değer ya. Hadi bismillah. Hayır ya git. Arkadaşlar beş yüz tane reklam istemeye gerek yok. Nerede Modric? Lan? He ben. Oğlum ben o zaman niye reklam izledim? He bir tane almak için. O zaman vatan. Lan. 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 Kazıklandım. Modric alamıyorum oğlum. Oğlum yirmi dokuz istiyor ya. Öf. Ya git ya. Ne gitti oğlum, şunu al, şu oyuncuyu ala işte. Bak defansı da iyi, hücumu da iyi. Bu bizim için iyi olur lan. Tamam hadi sen gel bizim takıma. Hayırlı, hayırlı olsun. Lerma'ya. Lerma'ya takmalı şimdi. Kadroya koyacağız bir de onu daha yetmedi. Oğlum bizim oyuncular çok yorulmuş ya. Neyse. Orta sahada lan değil mi? Dur yedeklere bakayım bir. Aha Lerma burada. Dostmuş oğlum o zaman. Bak ne yapacağız biliyor musun? Asya. O zaman şuraya alalım. Şöyle. Lerma'yı alalım. Niye olmadı? Amrabat yerine mi alacağız? Ee, o zaman şuraya bir şey alacağız. Szymański. Ama Szymański de oraya gitmez ki ya. Fred koysak.
Şanlıurfa tribünlerinde muhteşem görüntüler.
Amrabat nerede? Fred nerede? Ne oluyor ya?
Çok iyi desteklediler.
O zaman bak şey yapalım. Oraya kimi koyak biliyor musun? Şöyle.
Şanlıurfa'ya Piyasalarında bu mesajı gönderiyorlar.
Ha.
Şimdi şovlarını onlar da yapıyorlar.
Bak Szymański dursun lan, nasıl olmuyor? Lerma orada daha iyi olur belki. Lerma'yı bir deneyek, olmazsa kalırız zaten. Neden kırmızı yazıyor orada? Oralarda, oralarda, oralarda. Neyse şöyle bakalım ya. Bak, niye zayıf diyor ki bu şimdi?
Üç oyuncu arasında Traore
Saygı dostluk. Bu ne?
Murat Uçar.
Ha, yanlış yerlerde o zaman. Tam yanlış yerlerde oynayan oyuncular var. Gol yedekler.
Traore Murat'ı gördü.
O zaman şuraya da şeyi koyalım. Bak Amrabat koyalım. Buraya da Çağlar koyalım. Lan. Lan defans burada değil miydi? Tamam şuraya geç. Şuraya kim gelecek? Hayda. Dur karıştı. Oynamayan bizde kim var? Oğlum buraya koyamayız ki. Eğri bayatı koyacağız anca buraya. Ee, kaleciyi de Livakovic koyacağız o zaman. Gel Livakovic. Ama burası şey olacak ya. Burası kim oynamasın ya? Oosterwolde.
Kayoli'yi görmek istiyor.
Tamam Oosterwolde kadro. Lan Eğri Bayat niye orada oynuyordur? Oosterwolde neredesin? Oosterwolde gel şuraya. Tamam o zaman orası boş kaldı. Yapacak bir şey yok. Yapma. Lan bu ne? Dibimde böcek varmış oğlum ya. Allah Allah. Bunlar niye yorulmuş? Siz niye yoruldunuz lan terbiyesizler? Neyse arkadaşlar. Bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.